Merhabalar, hoş geldiniz, hoş geliyorsunuz. Ah, harika. Ay, herkes burada. Ne kadar güzel. Bayağı onurlandım. Bu seansa olan ilginiz, alakanız, bana sorular geldi. Hatta hem meditasyon okuluna hem de özel DM'ime sorular geldi. Kaydedecek misiniz? Kaçırıyorum, işte olacağım ya da işte yolda olacağım falan diye. Duymak üzerine konuşmaya başlarken kaçırmaktan ondan sonra çekindiğiniz bir şey olduğu için inanılmaz hoşuma gitti bu. Şimdi biraz böyle bir arkama yaslanacağım. Arkama yaslanacağım. Biraz bakmayacağım orada geçenlere, ondan sizin yazdıklarınıza. İsterseniz siz de biraz bir yavaş yavaş duymaya doğru geçin. Anlatacaklarım var çünkü Allah'tan buna sohbet demişiz biz. Bayağı sohbet havasında sakin sakin gitmek istiyorum ama meğer ne kadar derin bir mevzuymuş. Bir saat önce başladım meditasyonuma. Duymayı bir hissetmek, ondan sonra kendi içimde neler geçti onları anlatmak, duymaya dair neler oluyor. Çok da hassas bir mevzuymuş meğerse. Ne kadar derin, ne kadar hassas bir yermiş duymak. Kendim için özellikle. Şimdi yavaş yavaş duymaya, bu haftanın temasına doğru gireyim. Ben temaları konuşurken iki tane şey yapıyorum. Bana iyi geliyor, belki size de iyi gelir. Ya herhangi bir tema üzerinde bir derinleşmek istediğimde, hayata dair bu acaba ne demek diye derinleşmek istediğimde önce bir o kelimenin anlamını bulmak istiyorum. Ne anlam ifade ediyor? Gerçekte o kelime bize ne söylüyor? Sonra da benim içimde ne çağrıştırıyor oraya bakıyorum. Onun yansıması bende ne? Duymaya da girdiğim zaman kökünün duydan geldiğini buldum. Duy da hisset demek aslında. Duy, kulağını aç da duy bir şeyler, bir sesler, dışarıdaki sesleri duy değil. Duy, hisset demek. Ve duygu da aynı kökten geliyor. Duy kökünden geliyor. Yani duygu aslında hani isim mi fiil mi bilmiyoruz. Çünkü mak ekini eklediğimiz zaman duymak oluyor. İsim haline geçtiği zaman da duygu oluyor. Yani ikisi aynı kökten geliyor, ikisi aynı enerjiden geliyor. Mesela onur duydum dediğimiz zaman bir şeyleri duymuyoruz ya orada. Kulakla duyduğumuz bir şey yok. Çok onur duydum dediğimde aslında şu anda onurlandırılmış hissettim diyoruz. Yani Duymak konusunda konuşurken duygulardan bahsetmek zorundayız. İletişimde de duymak dediğimiz zaman ben seni duydum, ben seni duymadım. Aslında kalbimde olan bir şeylerden dolayı seni şöyle duydum veya kalbimde olmayan bir şeylerden dolayı seni duymadım ya da kendimi duyamıyorum, kalbimi duyamıyorum. Çok fazla gelen sorulardan bir tanesidir. Hani bütün kitaplardaki kişisel gelişim kitaplarında denir ki kalbinin sesini dinle, kalbini duy, duyamıyorum kalbimi, bir şey söylemiyor diyenleriniz var. Orada da tabii ki işte dediğim gibi proses edilmemiş, süreçten geçirilmemiş çok fazla duygu olmalı ki duyamıyorum kalbimi diye bir şey söylüyoruz birbirimize veya kendinize. Şimdi ben neler anlatmak istiyorum duymak konusunda, duygu konusunda diye gelince biraz bir ortaya karışık bir şeyler söyleyeceğim. Ve niyetim sizlerin için de yeni bir kapılar açabilmek. Buradan hiç bakmamıştım demenizi sağlayabilmek veya yeni sorular kendinize çıkartmanız. Çünkü hayat gerçekten sorduğumuz sorulardan ibaret. Ne soruyorsak, neyi bulmak, hangi cevabı bulmak istiyorsak o. Duyabilmek için ben şöyle başladım. Duyabilmek için dinlemek gerekiyor. Ve çoğu yerde bu sanki öbür türlüymüş gibi söyleniliyor. Yani dinlemek aslında daha derin bir şey. Duymak biraz daha hani dışarıdaki sesi duydum, duyuverdim deniliyor. Ama bir şeyleri gerçekten duyabilmek için oraya dikkat çekmemiz gerekiyor, dinlememiz gerekiyor. Yani bir paldır küldür bir ses geldiğinde evet belki onu bir duydum. Ama içeride gerçekten duyabilmek için, anlamını görebilmek için benim daha dikkatli bir şekilde onu dinlemem gerekiyor. Dolayısıyla bir şeyleri de dinliyorsam eğer onunla ilişkim var demek. İlişkim olmadığı bir şeyi de dinlemiyorum ya. Ben buralardan böyle bir duymak, duyulmak, dinlemekten böyle bir ilişki o zaman, peki ben neyi dinlediğime nasıl karar veriyorum? Kimi ne kadar dinlediğime nasıl karar veriyorum? Demek ki kalbimdeki ilişkiye göre karar veriyorum. Çünkü bir ilişki var ama hani o ilişkide de acaba ilişkinin mesafesi ne? İlişkinin samimiyeti ne? Ve dinlemekte bir parça daha, hani dinlemek sesi duydum daha böyle bir raw hali, daha saf hali gibi ama dinlemekte biraz daha yorum var. Beni dinleyen insanla da alakalı bu. Ve mesela ben sabahları kuşları Dinlerim. Ne için dinlerim? Bana ne söylüyorlar diye değil. Huzur hissetmek için dinlerim. Huzur veriyorlar sabahları bana kuşlar cıvıldayınca. Ama aynı zamanda ben güneşi de dinlerim. Ne için? Bana o günün mesajı ne acaba diye. Güneş konuşuyor mu? Sesi var mı? Yok. Dolayısıyla orada dinlemekte dinleyen kişinin yorumu var. Ben güneşi dinlediğim zaman güneş sadece kendisini gösteriyor bana. Yani ses çıkarmasına da gerek yok benim bir şeyleri, bir insanı, birilerini dinlemem için. Her sabah güneşi ben dinlediğimde o günün mesajını alıyorum. Kendim için çözmem gereken bir sorunun çözüme ulaşmasını çözümleyebilmem için bir mesajları alıyorum veya ne yapmak istediğime dair bir şeyler alıyorum. Yani dinlemek ve duymaya girdiğimiz zaman bu bir fiil, mekmak eki alıyor ama hissederek yapılan bir iş. İkisini ayırt edemiyoruz. Bunu lütfen, hani bir şeyler geçiriyorsam eğer bugün, lütfen bu ikisini bağdaştırmanızı istiyorum. Bugün girdiğimiz iletiyi de herkes çok beğendi. Hani duyulmak, sevilmekle o kadar aynı ki farkı bazen ayırt edemiyoruz. Tam da bu sebepten işte, çünkü duymak, duyulmak ve duygu aynı kökten geliyor, iç içe birbirinin içerisinde. Yani hissiz bir şekilde eğer duymak fiili varsa orada gerçekten acaba dinliyor muyuz? Ne kadar kalpten dinliyoruz ve iletişime neredeyiz? Ve ben tabii ki artık beni tanıdığınız kadarıyla hiçbir şeyi niyetsiz yapmıyorum. Eğer özellikle de bu Merkür Retro'da biraz böyle yanlış anlaşılmaları temizlemek istiyorsanız, kendinizi daha iyi ifade edebilmek istiyorsanız, iletişimde duymaya açıksanız, duyulmaya açıksanız lütfen kendinize şunu sorun. Niyetim ne? Ben şu anda ne için dinliyorum? Benim kuşları dinlediğim gibi ben kuşlardan mesaj almak için dinlemiyorum. Çünkü o kadar fazla konuşuyorlar ki imkansız benim onların mesajını almam. Ama bana işte sabahın erken vaktinde kendimi yalnız hissettirmiyorlar, huzur veriyorlar, canlılık veriyorlar, neşe katıyorlar, hayatın başladığını hissettiriyorlar. Hissediyorum onlarla beraber bir şeyler. Ama güneşi dinlediğimde işte dediğim gibi bir mesaj duyuyorum. Çünkü dinliyorum, can kulağıyla dinliyorum. Can kulağıyla da dinlemek diye bir şey var ya, hani canın kulağı var. Demek ki aslında kalpten dinlemekmiş aynı zamanda da o. Ve bir şeyi ne kadar kalpten dinlersek ama ne kadar hafif ve açık kalpten dinlersek o kadar net bir şekilde duyabiliriz. Kendi yaralarımızı, kendi geçmişimizi işin içerisine koymadan. Onun için de ben neden buradayım ve neden dinliyorum şu anda? Ve ben neden buradayım ve neden duymaya özen gösteriyorum? Ve ben neden duyulmak istiyorum? Bunlar çok güzel sorular.
Duyulmaya ihtiyacın varsa, çok fazla duyulmaya ihtiyacın varsa dışarıdaki bir insan tarafından duyulmayacaksın. Şimdiden bunun sözünü verebilirim size. Belki üzücü gelecek ama şimdiden söyleyeyim. Eğer sizin canı gönülden duyulmaya ihtiyacınız varsa sizin kendi canınızı duymanız gerekiyor önce. Kendi canınızın size ne dediğini duymanız gerekiyor. Ve dürüst bir iletişimde öncelikle kendinizle dürüst bir iletişime girmeniz gerekiyor. Yani mesela karşılıklı iletişimin adı benim bir konuşmaya ihtiyacım var değil. Eğer konuşmaya ihtiyacınız varsa duyulmaya ihtiyacınız var. O zaman da lütfen benim duyulmaya ihtiyacım var ve niyetim bu diye girin. Ama bir iki dakika konuşabilir miyiz demeyin, dürüst olun. Çünkü bir iki dakika konuşabilir miyiz? Eğer sizin duyulma alanınız için aldığınız bir şeyse karşı tarafa ben seninle iletişmek istiyorum demeyin. Çünkü onun ismi artık iletişim değil. Bana alan aç, ben bir böyle kendimi duymaya ihtiyacım var. Seni de o alanda tutmak için kullanıyorum. Bu çok dürüst bir iletişim. Bunu bu şekilde söyleyin. Ben neden iletişime geçiyorum? Neden duyulmaya ihtiyacım var? Ve neleri ben ifade etmek istiyorum? Eğer bunları söylemeden, kendinize bunu söylemeden 1-2 dakika konuşalım mı derseniz ve sizin içeriden yana yakıla duyulma ihtiyacınız varsa duyulmayacaksınız. Yanlış anlaşmalar olacak. Tam olarak beni duymadınlar olacak. Ya bir dakika sen beni yanlış anladınlar olacak. Dolayısıyla duymak ve duyulmak da niyet çok önemli. Ben bu eyleme neden giriyorum? Ve şunlar da çok çok önemli. Beni işte dedim ya, kendi böyle içime girdim, baktım neler oldu diye. Ben ne zaman duyulduğumu hissediyorum, ne zaman hissetmiyorum, ne zaman duyabiliyorum, ne zaman duymuyorum, ne zaman dinlemeye meyilliyim, ne zaman değilim gibi yerlerde ki buraların soruşturulması gerekiyor çok fazla. Benden şöyle şeyler çıktı. Artık konuşmaya geçtiğim insanlarla, iletişime geçtiğim insanlarla niyetlerini, onların da niyetlerini bilmek istiyorum. Yani beni yönlendirmek için mi dinliyorsun? Bana akıl vermek için mi dinliyorsun? Beni kontrol edebilmek için mi dinliyorsun? Beni manipüle edebilmek için mi dinliyorsun? Yoksa beni cidden anlamak için mi dinliyorsun? Eğer ben anlaşılmak için dinlenilmediğimi hissettiğimde pek de dillendirmeye de girmek istemiyorum kendimi. Pek iletişime geçmek istemiyorum artık.
O niyeti okumak da çok önemli. Karşı taraf sizinle ne tür iletişime geçiyor. Ama her şey sizin kendi içinizde niyetinizi belirlemekle beraber başlıyor. Ben neden şu anda iletişime geçiyorum? Sebebim ne? Anlaşılmak ve duyulmak mı iletişime geçmem? Ha, o zaman değil. Çünkü öncelikle kendini anlayacaksın ve kendini anlayan bir insan anlaşılma ihtiyacının azalıyor artık. Oradan hani duy, duygu, duymak aynı yerlerden geliyor dedim ya. Sonra çok güzel bir kelime türetildi. Duyumsamak diye. Daha sonradan türetilmiş, hissetmek gibi bir kelime bu. Bir kere bir yerde bunu böyle bir duydum mu okudum mu hatırlamıyorum. Duyumsamak bana o kadar oturdu ki. Çünkü şöyle geldi. Duyumsamak sanki duymakla, hissetmekle, duyduğumu ve hissettiğimi özümsemekmiş gibi geldi duyumsamak. Size ne geliyor bilmiyorum ama iletişimde bana duyumsamak çok güzel bir his verdi. Kendi içinizde bakın. Şimdi aynı kökten geliyor dedik, duymak ve duygu. Galiba bir de size açmak istediğim kapı, söylemek istediğim şey duygunun da ne olduğunu biraz açmak istiyorum. Duygu kendi kendini döndüren bir motordur. İngilizce'de emotion'dan geliyor. İngilizce karşılığı emotion. E, yani E enerji demek, motion da hareket demek. Ondan sonra bir enerji, duygunun içerisinde bir enerji bir de hareket var. Ben kendime bunu nasıl anlattım, duygu ne demektir diye kendime şöyle anlattım. Bir kere diyelim ki bir fikir, enerjiyi başlatan hep bir düşünce. Önce bir düşünceyle başlıyor her şey. Bir düşünce girdi aklıma. Atıyorum ölüm. Hani en derininden gidelim. Ölüm düşüncesi benim içimde birden diyelim ki kaybetme korkusunu tetikledi. İşte enerji dediğimiz şey o. Bir anda bir tetik girdi ve içimde bir enerjileri başlattı. Bir enerjiye gitti, dokundu ve enerjiyi yarattı ya da yeniden canlandırdı. Ölüm düşüncesi, kaybetme korkusunu, korku bir duygu. O duyguyu içimde bir harekete geçirdi. Sonra tabii ki o enerji, oraya enerjiyi gönderdim ben düşünceyle. Ölüm korkusu bir anda tetiklendi. Oraya enerji gelince uyandı, canlandı ve ondan sonra harekete geçmeye başladı. Duygu dediğimiz şey tamamen bu. Düşünceyle enerjiyi gönderiyorsun. Sonra da bir şey harekete geçiyor. Ondan sonra ne oluyor? Çark bir kere dönmeye başladı mı durdurabilirsen.
Kendi kendine dönen bir çark haline geliyor duygu dediğimiz şey. Yani artık bir kere harekete geçip o enerjiyle canlanıp harekete geçtikten sonra o tükenene kadar geçmesi lazım. Çünkü bir kere harekete geçti artık. Devinimsiz bir devinimi var duygunun. Derin duyguların, ağır duyguların, güzel duyguların hepsinin tükenene kadar o kendi devinimsiz devinimi orada dönecek. Ta ki yorulup durana kadar, bir sonraki benim ölüm düşüncem gelene kadar. Bir sonra tekrar bir ölüm düşüncesi geldi. Hayda girdik tekrar biz enerjiyi yukarıya doğru böyle bir canlandırıverdim. Ondan sonra hoppa halay başlasın. Halay başladı orada. Ondan sonra kaybetme korkuları başladı. Kaybetme korkuları kim bilir bana neler yaptıracak o sırada. Kaybetmeyeyim aman diye gerçeğimi söylemeyeceğim. Kaybetmeyeyim aman diye ondan sonra kendimi saklayacağım. Aman kaybetmeyeyim aman diye boşu boşuna ekstradan ekstradan kendimden fazla fazla şeyler vermeye başlayacağım. Ha, yeter ki kaybetmeyeyim. Çünkü neden? Halay başladı orada artık bir kere. Devinimsiz bir devinim yaratıyor ondan sonra ve işte çark sistemi bu. Dediğim gibi o çark da artık hani bizden kontrol çıktı, yorulana kadar dönecek. Enerji bitene kadar, enerji tükenene kadar o çark dönecek. O yüzden bazı duygulardan biz kolay kolay arınamıyoruz. Bir kere çark dönmeye başladığı zaman kolayca o durmuyor artık. Neden bitmiyor bu duygu? Neden bitmiyor? Çünkü tetiği çok fazla. Çünkü oradaki hareketi çok fazla. I am so sorry, enerjisi çok yüksek bu duygunun senin için. Ve o enerji tükenene kadar sende kalacak. Ta ki sen içindeki çarkların ne dediğini duyana kadar. Dedim ya, dinlemek aslında her dinleyenin yorum katması. En ağır gelen duygular bana hep çok ağır şeyler söylüyor demek. Ama bu demek değil ki anlamı aslında o kadar ağır ve yüklü. Ben onu yorumluyorum öyle. İçimde dönen çarkların, o hareket, duygu dediğim şey harekete geçiren devinimsiz devinimi. Hangi duygunun hareketi daha fazla, hangisi sonsuza kadar dönebilir bir kere başladığı mı? Onu siz biliyorsunuz kendi içinizde.
Duygularınızı duymaya başladığınızda kalbinizi de duymaya başlıyorsunuz. Sizi içindeki o duygu çarkını döndürmeye başlayan şey neden tetik giriyor ve nasıl döndürüyor onu bulduğunuzda çarklarınızla içinizdeki konuşmaya başlıyorsunuz. Onları duymaya başlıyorsunuz. Benim duyulmaya ihtiyacım var bir başkası tarafından. Bu ihtiyaç aslında sizin kendi içinizde dönen çarkları duyamamaktan geliyor. Kendi içinizde dönen çarkları duymaya başladığınızda başkaları tarafından artık duyulma ihtiyacınız kalmıyor. Eşit platformlarda iletişime girebiliyorsunuz. O zaman işte ben duyulayım diye değil de sadece ifade edeyim kendimi. Benim bu gerçeğimle gerçeğimi ifade edeyim. Benim bu gerçeğimle karşı taraftaki insan ne yaparsa onu yapsın. Çünkü artık bende kendimde bir gizem kalmadı. Benim bir ihtiyacım kalmadı. Ben kendi kendimi duyabiliyorum. Ben kendi kendimi dinleyebiliyorum. Bazı dinlediklerime belki abartılı bir yorum katıyorum. Bazı dinlediklerime belki tam olarak can kulağıyla dinlemiyorum ve tam yorum yapamıyorum. Ama kendi kendimi dinleyebiliyorum diyebilmek. Böylelikle de belki başkalarına beni duymuyorsun, beni anlamıyorsun gibi hiç işe yaramayan iletişim cümleleri kurmazsınız. Çünkü iletişimi kör bir noktaya götüren şey karşı tarafa sen beni anlamıyorsun, sen beni duymuyorsun demek. Hiçbir işe yaramıyor. Ne teknik olarak, ne duygusal olarak, ne maddi, ne manevi. Sen beni duymuyorsun karşı tarafa saldırı hissini yaratıyor. Sanki bir hani suçluyorsun ya aslında sen beni duymuyorsun dediğinde ve kim suçlandığı zaman güzel bir şekilde zaten cevap verebilir ki? Ya susup kaçacak suçlandığı için ya da o da sana saldıracak. Sen de böyle yapmıyorsun diyecek. Nereye vardı bu iletişim şimdi? Ne işe yaradı bu? Dürüst iletişim dediğimizde de ben neden şu anda dinliyorum, sebebim ne? Ve ben neden duyulmak üzere oturdum, kendimi ifade ediyorum, sebebim ne? Böylelikle de karşılıklı iletişim başlatabiliyoruz. Ve bu 5 hafta boyunca da tekrar ve tekrar ve tekrar benim duygularım neler? Ne benim duygularımı harekete geçiriyor? Benim duygu bedenimde en yoğun hissettiğim duygu ne ki hani biraz daha yükünden artık arınmam gerekiyor, hafiflemem gerekiyor.
Ne zaman ben kendimi işin içine katmadan dinliyorum? Ne zaman kendimi sürekli işin içine katarak dinliyorum? Buralar işte ben kalpten iletişime geçebiliyor muyum, geçemiyor muyum? Menfaatten mi iletişime geçiyorum? Yoksa bencil bir yerlerden mi giriyorum işin içerisine? Yoksa bizi yaratmak için mi? Hani ortada hep ben mi var yoksa ben biz yaratmak istiyorum, bize doğru evrilmek istiyorum için mi? Buralardan sanki yürüyebiliriz bu anlattıklarımdan. Sizin içinizde neler döndü bilmiyorum ama benim sanırım söylemek istediklerim bu kadar. Biraz da baktığım zaman duyulduğumu da hissediyorum. Güzel oldu bu alanda. Tabii ki hani karşıdan konuşan insanlar olmadığı zaman duyulduğunu daha iyi hissediyor ya insan bir de. Hani konuşma yok, duyuluyoruz falan. Evet, çok güzel. O zaman biraz kalbimizi duymak üzere 1-2 dakika susalım mı? Ben de susayım karşınızda. Ondan sonra siz de susun. Zaten konuşmuyordunuz ama kalbinize doğru bir dönün ve önce bir kalp atışlarınızı duyun. Bayağı fiziksel. Önce bir fiziksel kalp atışlarınızı bir duyun. Mesela benim şu anda kalbim bayağı hızlı atıyor. Heyecanlıyım ve çok sevgi doluyum. Kalp atışlarınızı bir duyun beraber. Hep beraber duyalım burada, bu ortak alanda. Bir anlam yüklemeden, bir şeylere yorum katmadan sadece kalbinizi dinleyin. Bayağı fiziksel bir şey yapıyoruz şu anda. Şimdi kalbinizi dinleyin. Sesini duydunuz, güzel, fiziksel bir şey, bir eylem yaptık, evet. Kalbinizi dinleyin. Ama lütfen zorlamayın. Bir mesajı var mı? Niyetimiz kalbimizin bize şu anda verdiği bir mesaj var mı? Onu duymak. Bu temiz niyetle. Ve eğer bir şeyler duyduysanız yazın onu bir kenara. Belki onun üzerinde daha sonra bir şeyler açılır, bir şeyler yazarsınız. Eğer duymadıysanız bir şey, dinledim ama bana bir şey gelmedi, kalbimden bir mesaj gelmedi. Bunu lütfen önümüzdeki 5 hafta lütfen hep yapın. Oturun, 10 saniyenizi istiyorum sizden. Hani meditasyon yapmak için bana en fazla gelen bahanelerden diyeceğim. Bir tanesi, benim meditasyon yapmaya vaktim yok. 10 saniye, 10 saniye her şeye vaktiniz var. 10 saniye kalbimin önce bir fiziksel olarak atış sesini duymak istiyorum. Sonra da bana bir mesajı var mı onu dinlemek istiyorum. Böylece duymak ve dinlemeyi kendi içinizde pratiğini yapın. Ve bu pratiği ne kadar çok yaparsanız o kadar çok enerjiyi oraya doğru göndereceksiniz ve orada da hareket başlayacak. Artık duygunun nasıl işlediğini biliyoruz, öyle değil mi? Tamam. Çok güzel. Söylemek istediklerim bu kadar. Benimle burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Onur duydum sizinle beraber bu alanı paylaştığım için. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.